Bir derviş bir gün çölde yol alırken susuzluktan neredeyse bayılacak hale gelir. Gözleriyle ufku tararken bir vaha görür. Yaklaşıp vahadan su içmek için eğildiğinde suyun üzerinde bir yılanın yüzdüğünü fark eder. Korkuyla geri çekilir ancak susuzluk dayanılmaz hale gelir. Derviş, "Rabbim bana doğru olanı göster" diye dua eder. O sırada kulağında yankılanan bir ayet işitir.
Allah hiç kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Bakara Suresi iki yüz altmış sekizinci ayet.
Bu ayet yüreğinde bir cesaret ve teslimiyet hissi uyandırır. Derviş artık korkunun ve tereddütün esaretinden kurtulmuş, Allah'a olan teslimiyetiyle suya doğru bir kez daha uzanmıştır. Suya elini daldırdığında yılanın yalnızca bir yanılsama olduğunu, suyun tertemiz olduğunu fark eder. O an anlar ki korkuları ve zorlukları bazen insanın kendi zihninin bir oyunudur. Ancak Allah'a tevekkül eden her zaman en doğru yolda olacaktır.